Hani Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atılıyor ya, Nemrut'un yaktığı devasa ateşe İbrahim Aleyhisselam mancınıktan atılıyor. Yani adeta böyle geriliyor, gerilen o mancınıktan hızla ateşe doğru atılıyor. Hava boşluğunda İbrahim Aleyhisselam ateşe doğru giderken Cebrail Aleyhisselam gelmiş sormuş. Benden bir isteği var mı acaba? Allah soruyor. Allah'a hakiki dost olmanın tam teslimiyeti içerisinde İbrahim Aleyhisselam Cebrail Aleyhisselam'a diyor ki Allah beni görmüyor mu? Sen çekil aradan diyor. Yani hani insan ateşe atılmak üzere olsa bak seni atarız ha deseler insan der ki Rabbim benim imdadıma gelecek. Beni yakacağına inanmıyorum. Atacaksan at. Ama atmışlar ve ateşe doğru giderken Cebrail Aleyhisselam gelmiş ki Allah soruyor benden bir şey istiyorum. İşte daha atılmışsın, daha bir şey kalmamış yani. Havada hızla ateşe doğru gidiyorsun. Orada bile Allah'a olan teslimiyetin zirve halini göstermiş. Ve Allah'a olan o teslimiyetin zirve halinde Allah beni madem ki görüyor ben ona teslim oluyorum diyerek Cebrail Aleyhisselam'a sen aradan çekil diyen İbrahim Aleyhisselam'ı ateş yakamadığı gibi onun gömleğini bile yakamıyor. Şimdi biz bu olaylar karşısında Allah'a teslimiyete zorlanıyoruz ya. İşte Allah'a tevekkülde ve teslimiyete zorlanınca, Allah'ı hakiki dost olarak görmeyince Allah'ın imdadı, yardım eli her zaman imdadımıza gelmiyor. Biz tereddütlerden tamamen sıyrılmış olarak Cenab-ı Hakk'ı dost bilsek asla zerre kadar yarı yolda kalmayız. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'a bakalım. Baba diyor beni Allah için mi keseceksin? Ya var ya bu örnekleri yani inanın alemimize oturtmak yani dile kolay. Oturtmakta bile zorlanırız yani. Baba diyor beni Allah için mi keseceksin? Bak o da zerre kadar tereddüt eseri göstermiyor. Buradan bize bir ders çıkıyor ki ateşin yakmamasına, bıçağın kesmemesine giden yol Cenab-ı Hakk'a olan teslimiyetin ve ihlasın, Allah'ı samimi dost olarak görmenin zirvesinden geçiyor. Yani Allah diyor ki sen bana ne kadar samimi olursan ben de sana o kadar samimi olacağım.